Maymuş'a beni tanıştırırsan o zaman Maymuş'u beni sevmezse mesela sen beni atar mısın? Sokağa mı atacaksın beni? Benim canım zaten çok acıyor. Ben zaten istenmeyen çocuğum. O yüzden benim canım daha fazla acımaz.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda arkadaşlar unicorn yanımızda ve unicorn'un yine problemleri var, yine sıkıntıları var. Unicorn çok mutsuz arkadaşlar ve yanımızda unicorn'un teyzesi var, Sevgi var. Unicorn'un teyzesi.
Beni sevmediler. Hep Maymuş'u sevdiler. Hep öyle söylüyor. Baba beni sevmediniz işte Maymuş bir geldi. Allah yarabbim. Herkes de Maymuş'la Maymuş ya.
Unicorn niye öyle söylüyorsun? Ne alakası var? Biz hepimiz seni çok seviyoruz. Bak teyzem bile geldi bu videoya. Seni ne kadar çok sevdiğini sana anlatmaya çalışıyor. Sen niye böyle yapıyorsun?
Ama anne ben bir şey yapmıyorum ki. Ben zaten bunu sana söylemiştim. Arkadaşlar takipçiler hep Maymuş'u sevdiler. Ne güzel tatildeydi Maymuş. Şimdi tatilden geri gelince kimse unicorn'dan video çek dememiş. Kimse unicorn'dan video çek dememiş. Herkes demiş ki Maymuş'la video çek, Maymuş'la video çek.
Unicorn, seni çok seviyorum. Sen biraz uyu, geleceğim ben şimdi, tamam mı? Allah'ım ya. <laughs> Ya çok fenasın ya. <laughs> Mis beleş diyor. <laughs> Maymuşun teyzesi çok fenasın, çok. Arkadaşlar ya, görüyorsunuz benim evimde bile beleşçilik yapıyor. Unicorn, sen neden ismini istenmeyen koydun? Bir istenmeyen koyuyor, bir yıkık koyuyor. Allah'ım ya Rabbim. Ayol yanlış anladın. Ben de bakıyordum. Ne güzel <laughs> pastalar yapmışsın diye. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Gel teyzesi gel. Arkadaşlar Sevgi çok seviyor yemek yemeyi. O da benim gibi, özellikle beleş olunca <laughs> bedava yemek. <laughs> Şimdi şuradan bir tane araba seçelim. Meselası. Şunu seçelim. Teyzesi geliyor mu? <laughs> Gelmiyor galiba arkadaşlar. O şu an bedava yemek peşinde şu an. Tamam ben görmüyorum, hadi.
Ama anne hep Maymuş'u sevdiniz. Maymuş'u mega bile yaptınız. Beni baksana böyle. Ben böyle hiçbir şey değilim. Normal bir tane unicorn'um işte.
Hayır unicorn ne alakası var? Gel bakayım kucağıma. Allah, araba yukarı kalktı. Gel bakayım kucağıma. Bak sen ne kadar tatlısın. Ben seni çok seviyorum unicorn. Hemen şimdi şurada bir rutinimizi yaptıralım. Bir rutin muayenemizi yaptıralım.
İsterse iğne yapsın doktor abla. Benim canım acımaz. Benim canım daha fazla acımaz ki. Benim canım zaten çok acıyor. Ben zaten istenmeyen çocuğum. O yüzden benim canım daha fazla acımaz.
Beni sevmediler. Hep maymuşu sevdiler. Beni sevmediler. Hep maymuşu sevdiler.
Hayır unicorn, hemen bu düşüncenden kurtuluyorsun, tamam mı? Ha teyzemiz geldi. <laughs> Bak bak şu teyzene bak da birazcık şey yap. Birazcık böyle enerji depola unicorn. Bak ne kadar komik. Seni güldürmek için neler yapıyor görüyor musun? Seni güldürmek için neler yapıyor, sen hala maymuşu sevdiler falan diyorsun. <laughs> Bakayım nerede? <laughs> Hala <laughs> beleşe yemek satıyorlar demiş ya Sevgi. Şimdi arkadaşlar.
Anne bir şey söylemek istiyorum.
Efendim unicorn, tabii ki söyleyebilirsin. Ne söyleyeceksin?
Ama anne sen Maymuş'la beni tanıştıracaktın ya. Maymuş'la beni tanıştırırsan o zaman Maymuş'u beni sevmezse mesela sen beni atar mısın? Sokağa mı atacaksın beni? Ben Adopt Me Server'ının en tatlı petisiyim. Sen beni sokağa mı atacaksın? Anne.
Hayır unicorn, ne alakası var? Hatta şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bundan sonraki mesela bir videomuzda ikiniz de aynı videoda olun diye düşünüyorum. <laughs> Ya Sevgi ya. <laughs> Unicorn bak teyzene, görüyor musun? <laughs> Ne kadar tatlı. Sen gül diye nasıl uğraşıyor. Şimdi o zaman senin karnını da doyuralım.
Tamam anne, doyuralım.
Ne yazmaya çalışıyor? Sevgi Dilek Bozkurt. <laughs> Ha gayret Sevgi. Ha gayret Sevgi, yapabilirsin, başarabilirsin, yapabilirsin, başarabilirsin. Ya bu Adopt Me niye böylesin acaba? Niye hep böyle sansür? Tahtayı kıracağım demiş. Bence de yani. Benim de kırasım geldi şu an. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir tane bir oyuncak hediye edelim. Belki sana şans getirir. Aha! Yazabildi şu anda. Oyun sonunda yazabildi oyunda ve Dilek Bozkurt'a abone ol. <laughs> Bak sana bedava şemsiye verdim. Bedava. Unicorn gel bakalım.
Anne biliyor musun? Maymuş beni sevmezse beni sokağa atarsın diye ben gerçekten korkuyorum. Ama bazen de diyorum ki hayır, annem beni asla sokağa atmaz çünkü o beni çok seviyor. Bir kere benim annem öyle birisi değil. Ama ben sadece birazcık kıskanç bir pet olduğum için galiba birazcık şımarıklık yapıyorum. <laughs>
Ha unicorn böyle ol işte. Gül.
Tamam anne, gülüyorum.
Aferin sana unicorn. Gel şimdi sana şuradan çok güzel kıyafetler bakalım. Seni çok güzel süsleyelim, püsleyelim. Seni böyle cici yapalım. Hani maymuşa yapmıştım ya. Şimdi sana da yapalım ki sen bu sefer şey hissetme. Annem beni sevmiyormuş diye hissetme. Tamam mı unicorn?
Tamam anne, öyle yaparsak o zaman ben çok sevinirim. <laughs> Annem bizi seviyor. Annem beni de seviyor. Öncelikle buradan bir tane yoşet alman lazım anne. Yoşet alman lazım buradan.
Evet unicorn, bir tane rozet alalım buradan. Bunu alalım. Mesela buradan bir rozet alalım. Sevgi de alsın rozetini. <laughs> Ya bakayım aldı mı? Sevgi de aldı rozet şu an. <laughs> Sevgi beni sürüklüyor böyle. Kız nereye gidiyorsun? Evet unicorn, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bak burada böyle bir gözlüğümüz varmış. Burada böyle bir kelebek var. Ha, bu kelebeği kesin alalım. Bu çok güzel.
Evet anne, kelebeği kesin alalım çünkü kelebek çok güzel. Ben kelebekleri çok seveyim.
Unicorn, bunun beyazı sence güzel mi? Yoksa bizde pembesi var. Pembesi daha mı güzel?
Anne beyazı da güzelmiş. Ben beyazı da seveyim ama <laughs> sanki pembesi daha güzel.
Bence de unicorn pembesi daha güzel. O yüzden biz şimdi şöyle bir şey yapalım. Hemen sana su verelim. Şurada. Aa, su. Su yokmuş yanımızda, su veremiyoruz. O zaman şimdi şöyle bir şey yapalım. <laughs> Buradaki unicorn öğrenci bir kıyak geçin demiş. Şimdi biz buradan ne yapalım biliyor musun? Bir tane bir şey hediye edelim. Tamam mı? Teyzemize bir tane bir şey hediye edelim. Mesela şunu hediye edelim. Evet, bunu hediye edelim teyzemize. Bakalım izin verdi mi oyun trade olmadan? Hah, izin verdi, tamam elim. <laughs> Teşekkürler efendim demiş. Unicorn, sana bir şey söyleyeceğim. Sen eğer gerçekten şu anda beni dinliyor musun?
Dinliyorum anne, tabii ki seni. Tabii ki seni dinliyorum.
Unicorn, sen şimdi mutlu ol bu bölümde, tamam mı? Sen mutlu olursan sana söz veriyorum. Bir sonraki bölümde sana bundan alacağım. Bak bundan alacağım. Hem bunun kanatları var, hem pembe ayakkabıları var. Bak hani hep zannediyorsun ya maymuşu seviyorum, seni sevmiyorum zannediyorsun ya. Sana bundan alacağım. Bunu daha önce hiçbir peti almadım.
Gerçekten mi? İnanamıyorum. <laughs> Anne baksana, teyzem diyor ki bunu da alalım diyor, görmezler diyor. <laughs> Ben bu teyzemi çok sevdim. Bu çok kafa teyze ya. <laughs> Teyzeme böyle birazcık kuyruk sallayacağım ben. <laughs> Ben bu bölümde mutlu oldum anne koşu. Beni de seviyorlar, beni de seviyorlar, beni de seviyorlar.
<laughs> Gel gel gel, kaçalım kaçalım kaçalım. Hemen şimdi arabaya binelim Sevgi, gel. Hemen şuradan bir arabaya binelim. Sevgi otur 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 otur. Sevgi otur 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 otur. <laughs> Binemedi binemedi. Hadi gidiyoruz gidiyoruz, uçuyoruz gidiyoruz. Allah, gidemiyoruz. Aa, niye gidemiyoruz? <laughs> Allah
Ya ne oldu yine? <laughs> Ya anne ne yapıyorsun ya? Yine düştük.
<laughs> Unicorn düştük vallahi düştük. Sevgi gel gel gel. Gel, boğulma sakın, boğulma. Alacağım seni, alacağım seni. Allah. Gel şimdi buna binelim. <laughs> Buna binelim Sevgi, bin bakalım Unicorn'cum. Şimdi eve gidiyoruz ve evimizde video sonu yapıyoruz, tamam mı?
Tamam annişkosu, sen bana o Robux'lu şeyden alacağın için ben gerçekten mutlu oldum. Sen beni seviyorsun galiba.
Unicorn tabii ki seviyorum. Sevgi koş yetiş, gidiyoruz biz.
Hatta şöyle bir şey yapalım unicorn'cum. Videomuzun video sonumuzu teyzenin evinde yapalım, tamam mı? Teyzemizin evine gidelim ve teyzemizin evinde wow eve bak. Wow, evde ev yalnız sen.
Evet anne, evde çok güzelmiş gerçekten. İlk defa böyle bir ev görüyorum. İnanamıyorum, havuz. Allah, ben havuz çok severim. <laughs>
Evet unicorn, Sevgi'nin evinde gerçekten çok güzel kocaman bir havuz varmış. Bak buraya da arkadaşların ismini yazmış. En sevdiği arkadaşların ismini Sena Diren demiş. Buraya da Dilek Bozkurt tim yapmış. Çok güzel bir wow. Bu odayı da henüz yapım aşamasında. Şu an Sevgi teyzen de şaşırdı çünkü. <laughs> Çünkü unicorn onun da haberi yoktu onun evine bakacağımızdan. Wow, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Anne bu ev ne kadar güzelmiş böyle. Bu evden biz de alalım. Aa, çok güzelmiş. Anne bana buradan bir su verir misin?
Tabii ki de veririm unicorn'cum. Sen oradan bir su iç. Şimdi Sevgi teyzem bizim evimizden hep yemek alıyordu. Biz de alalım. <laughs> Biz de alalım onun evinden bedava yemek. Bedava yemek. Aha, unicorn'a sürpriz mi? Wow.
Anne gelelim gelelim, burada bana sürpriz varmış.
Evet unicorn sürpriz var ama ben neden geçemiyorum? Neden buraya geçemiyoruz? <laughs> Otur demiş. Oturalım. Şimdi bu taraftakine otur. Wow, çok güzel. Bu kanalda ilk defa gizli yer gösteriyoruz arkadaşlar. Bu kanalda ilk defa. İnanamıyorum. Nasıl yapmışsın? Aa, ben neden çıkamadım buraya? Unicorn sen kucağımdan in.
Anne çabuk çıkalım oraya, çok güzel görünüyor. İnanmıyorum, Dilek Bozkurt Team yazmışlar. Sevgi teyze çok güzel olmuş ya, inanamıyorum. Beni çok seviyorlar, beni çok seviyorlar. <laughs> Anne bak ben adımı değiştirdim, adımı değiştirdim, adım da istenen yazıyor.
Unicorn üzülmesin diye ona yaptım demiş. Bakar mısın ne kadar güzel tasarlamış, inanamıyorum. Üzülme teyzeciğim diyor sana bak. Mükemmel Sevgi, biliyor musun? Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Ellerine sağlık. Aha, burada uyuyalım.
Evet anne, ben bence de burada uyuyalım ve arkadaşlarımıza da söylüyorum. Ben kıskançım ama ben hepinizi çok seviyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Adopt Me ile ilgili oyun önerilerinizi, konseptlerinizi, fikirlerinizi mutlaka yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi biz gidiyoruz. Şimdi biz gidiyoruz. Ama geri geleceğiz. Ama geri geleceğiz.
Tamam, teyze de çok güzel oldu. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye arkadaşlar. Bye bye. <laughs>